Nefes Gazetesi'nin manşetinde Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in önemi bir kez daha görüldü. Diyanet bu kez kadının miras hakkına göz dikti. Daha önce kadınların kıyafetine karışan Diyanet şimdi de kadınların erkeğin yarısı kadar miras alması gerektiği belirterek bir hutbe okuttu. Medeni kanunu hiçe saydı. Hadi oradan der insan, değil mi? Türkiye'deki tüm kadınlar hadi oradan der Ali Erbaş'a. Neymiş efendim? Kadınların erkeğin yarısı kadar miras alması gerektiği belirten bir hutbe okuttu. Yani farkında olmadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti çağdaş hukuk, laik sistemle yönetilirken şeriat düzenine mi geçti? Farklı bir yönetim sistemi mi oldu da bu talepler var? Özellikle burada Diyanet'in şimdi okutmuş olduğu hutbede kalkıp da miras hukukunda medeni kanunu bırakıyor, şer'i kanunlara mı geçiyor? Kadın ve erkek eşit Türkiye'de kadının erkeğe göre yarım miras alması kararı mı çıkıyor? Yani bu etki ve gücü, bunu açıklamayı merkezi bir sistemden bu hutbeler belirleniyor. Bu gücü nasıl elde ediyor? Ne demiş? Atatürk'ün kurmuş olduğu Diyanet İşleri'nin başında bulunan ve şeriat özlemi duyan zihniyet, Cumhuriyet Atatürk düşmanı olan zihniyet, Cumhuriyet'in kadınlara verdiği hakları yok etmek istiyor. Afganistan mı yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Kadınlar sadece bir köle sistemiyle Afganistan gibi mi olacak? Yani erkekler dünyası mı olacak Türkiye'de? Yani geçen haftalarda kadınlara kapanmayı dayatan, tatile çıkan, milyonlar hedef alan kurum dün de kadınlara kanunda verilen miras hakkını el uzattı. Düşünün, beş kardeşsiniz, üç kız, iki erkek, babanız vefat etti. Sonra miras paylaşımında kadınlar yarı hisse alacak, yüzde elli alacak, erkekler onların da hissesini alacak. Yani bir değil erkekler bir buçuk alacak, kadınlar yarım alacak. Bu şekilde bakalım. Yani gerçekten vicdani mi? Niye kadını bu kadar ötekileştiriyorsunuz? Niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Kadınları niye köleleştirmeye çalışıyorsunuz? Bugün medeni dünyada insanlar çalışıyor, kadın erkek birlikte hayata tutunuyorlar. Birlikte paylaşım yapıyorlar. Birlikte paylaşıyorlar. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın beraber yürüdük biz bu yollarda, yağan yağmurlarda demiyor mu? Onun için beraber yürüyen aile, özellikle iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etmediniz mi? Kadını neden böyle ötekileştiriyorsunuz? Niye kadına yarım miras diyorsunuz? Yani hutbede şimdi de kadınların erkeğin yarısı kadar miras alması gerektiğini söylemişler. Nefes Gazetesi'nin manşetinde. Arabistan mı burası diyor gazete. Diyanet Cuma hutbesinde mirastan pay alacak kadınlara erkeğin alacağının yarısına razı gelmesi gerektiğini belirtmiş. Yapma ya. Yani kadınlar da, yani kadınlar buna protesto etmesi lazım. Hutbede özellikle yanlış şeyler öğretiyorlar. Erkekleri kışkırtma değil mi bu?
Kışkırtmaya girmiyor mu bu? Erkekler de kalkıp bak gördün mü? Ondan sonra hutbede hocamız dedi ki sen ondan sonra kardeşim yarım alacakmışım, ben tam alacakmışım, fazla alacakmışım. Kardeş kardeş kavgası çıkartmak değil mi bu? Aile içerisinde kin ve nefret söylemi değil mi bu? Yani şimdi kaç yüzyıl önce yaşıyoruz? Şimdi insanların gereksinimleri, giderleri, yaşam biçimleri yani yüzyıllar önce değil, bugüne göre bakması lazım. Kur'an-ı Kerim güncel, günceldir. Kur'an-ı Kerim sadece çıktığı gibi değil, bugünkü yaşam hayatına göre doğruları göstererek, gerçeği göstererek Müslümanların tek çatı altında ahlaklı bir şekilde beraber hareket etmesi, herkesin hakkına, hukukuna riayet etmesini söylüyor. Yani burada kalkıp biz okumuyor muyuz o Kur'an-ı Kerim? Bilmiyor muyuz Türkçesini? Burada kadın ve erkek de kadın efendim yarım alacakmış. Öyle bir şey olur mu? Yani burada hutbede, cuma hutbesinde mirastan pay alacak kadınlara erkeğin alacağının yarısına razı gelmesi gerektiği belirtti. Kız çocuklara bundan fazla miras almasının kul hakkına girdiği kaydedildi. Bu nerede yazıyor bu? Oysa Atatürk'ün getirdiği medeni kanun kadınlara eşit hak öngörüyor. Yani tüm kadınlar sakın ha miras hakkınızdan bir kuruş eksik almayın. Yani intikalde özellikle mirasla ilgili ne yazıyorsa hakkını sonuna kadar isteyin. Hiçbir kardeş hiçbir kardeşe kazık atmasın. Herkes eşit paylaşsın. Doğrusu budur. Kardeş kardeşe düşman edebilecek bir boyuttur bu açıklama. Böyle bir şey olabilir mi? Herkes annesi, babası, ölüm hak, miras helal diye de aynı şekilde dinimizde söylemiyor mu bunu? Ölüm hak, miras helal. Diğer tarafta kadın az alsın, erkek fazla alsın. Hangi aklın ürünü bu? Burada Nefes Gazetesi manşetine bu konuyu almış.